Merhaba Ruhi Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Şimdi bütün Instagram'da sizinle ilgili bir sürü soru var. Sizi 10.000 greft etmiştik.
Evet, doğrudur.
Peki nasıl, mutlu musunuz süreçten? Öncelikle bunu sorayım.
Çok şükür bir sıkıntım yok. Gelişim de gayet güzel. Bana dönüşler de yine güzel.
Kaç aylık oldu saçınız?
4,5 ay falan.
Şimdi 4,5 ayda daha yeni çıkışlarımız oldu. 6. ayda bayağı bir yoğun saç bekliyoruz. Size şimdi 10.000 greft ektik. 10.000 greft ekince insanlar diyor ki bizden niye almıyorsunuz? Size ilk baştaki muayenedeki sayımız kaçtı?
Yani 4000-4500 duruma göre ama 2 ekim olarak planlanmıştı. Ama operasyona başlayınca donör bölgenin müsait olduğu söylendi. Ona göre sayı arttı ve 10.000'e ulaştı.
Süreç uzun muydu?
Süreç uzundu. Çünkü sayı çok olunca.
Çünkü ne kadar sabır gösterirsek, ne kadar dokuya yavaş girersek o kadar güzel sayılar geliyor.
Evet.
Ama biz sizi tanıyor muyduk?
Yok, kesinlikle hayır. Onu belirteyim. Bir gün öncesinde geldim, konuştuk. Diğer ekim yapılan birkaç kişiyi gördüm, ikna oldum. Ertesi gün geldim, operasyona başladım.
Evet, size çünkü muayenede ne demiştik? 2 seans yapacağız.
Aynen.
4-4,5 ilk seansta, 3-3,5'da ikinci seansta komple saçınızı kapatırız demiştik. Ama operasyona girdik. Operasyona girdikten sonra dokunur gayet güzeldi. Kanlanması güzeldi. Biz de elimizden geldik. Maksimum greft diye zaten biz bunu diyoruz aslında. Sağdan başlayıp sola kadar 10.000 greft çıktı. 10.000 grefte ekim yaptık. Ondan sonra da gelip gittiniz. Önce kan tedavisi uyguladık.
Aynen. Evet.
Hatta size yüksek sayı olduğu için. Ondan sonra siz bakımlara gelip gittiniz. Peki bir de hastalarımıza nereden gelip gittiğinizi söyleyelim.
Ben Sivas'tan geldim. Şu an yine Sivas'tan geldim ama bu PRP'leri aksatmadım. Bugün 5. için yani klinikte bana ne söyleniyorsa ben harfiyen uyguladım.
Kesinlikle katılıyorum. Çünkü ilk yıkamada ikinci gün gelişiniz, üçüncü gün geldiniz. Sonra ayda bir hastamız Sivas'tan bize gelip gidiyor. Biz de çok mutluyuz. Biz bütün hastalarımız için aslında aynı şeyi uyguluyoruz. Ruhi Bey bunu gerçekten gözle gördü. Biz de hastalarımıza bunu söylüyoruz ama hastalarımız hatta sizi tanıdığımızı, çok ayrıntılı olarak bazı hastalarımız size para verdiğinizi gibi düşünülen komik şeyler var.
Yok, yani öyle bir şey kesinlikle yok. Söylediğiniz gibi normalde daha az planlanmıştı ama müsait olunması, benim tabii sabır göstermiş olmam, yani ekibin hiç aralıksız çalışması, sonuçta 10.000 grefte kadar ulaştık.
Kesinlikle.
İnşallah birkaç ay sonra daha iyi bir görüntü elde ederiz.
Evet. Tek bir seansta da komple saçımızı kapatmış olduk.
Evet, aynen öyle.
Biz de çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum ilginiz için.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler.